Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir su böreği yapacağız. Yani bugün günlerden su böreği. Bunun için 6 adet yumurtam var. 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. 1 yemek kaşığı su, 1 yemek kaşığı sıvı yağım var. Ununu göz kararı yapacağım ama ben şuraya şimdilik 5 su bardağı kadar un bıraktım. Sonunda size ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Şimdi yumurtaları kırarak başlıyoruz işlemimize. 6 adet orta boy yumurtamız var. Kesinlikle bu tarifle harika bir su böreği yapacaksınız. Daha önce yapmamış olanlar da emin olsun ki çok güzel olacak. Tuzumu, suyumu ve sıvı yağımı ilave ederek başlıyorum. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Çok kontrol bir şekilde unumu ilave edeceğim. Hamurumuzun kıvamı ne çok sert olacak ne de yumuşak. 5 bardak un ölçeklemiştim. Şimdi onun tamamını kullanacağım. Ekstra kullandığım bardak ölçüsünü yine size tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hamurumu leğenden alıyorum. Un serpip tezgahın üzerinde daha iyi bir şekilde yoğuracağım. Püf noktamız hamurumuzun çok iyi şekilde yoğrulması. En iyi şekilde yoğurabildiğiniz kadar yoğurun. Kullandığım un 5 su bardağından kalan un şu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık 4,5 su bardağı kadar un kullanmış oldum.
Şu şekilde yaklaşık 10-15 dakika kadar yoğuruyorum. Daha sonra 12 eşit bezeye böleceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım yine arkadaşlar zaten. Çok iyi yoğurmanız lazım ki hamurunuz iyice özleşsin. Arkadaşlar şu şekilde 12 bezeye böldüm. Bezelerimi topluyorum, leğenime alacağım. 15-20 dakika kadar dinlendireceğim ve daha sonra açmaya başlayacağım. Bezelerim hazır. Şimdi kapağını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Şu şekilde açmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde açmaya başlıyoruz artık. Yapamam demeyin. Kesinlikle herkes yapabilir. Su böreğini biz çok severek yiyoruz. Arkadaşlar bir yiyen gerçekten bir daha istiyor. Yani su böreğim ünlüdür. <laughs> 12 bezemizin 12'sini de şu şekilde açacağız. Ters çevirdiğim tepsime dizeceğim. Daha sonra haşlama işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumu açıyorum, şu şekilde size gösteriyorum. Çok aşırı da ince değil ama kalın da değil. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi tepsime alacağım. Şöyle ters çevirdiğim tepsimin üzerine hamurlarımı seriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yufkamı açıyorum.
Tamamı bitince haşlamaya geçelim. Arkadaşlar hamurlarımı açtım. Şimdi iç malzemesini hazırlayacağım. İç malzemesini ben yarısını kıymalı, yarısını da peynir ve maydanozlu yapacağım. Peynirli ve maydanozlu olan kısma biraz kaşar ve beyaz peynir ekleyeceğim. Kıymama ise bir orta boy soğanım, pul biber, karabiber ve tuzum var ekleyeceğim. Aynı şekilde biraz da maydanozum var. Şimdi kıymamı bir miktar yağ ekleyerek ocağa kavurmaya alıyorum. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. İçerisine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve yufkalarımı haşlamaya başlıyorum. Tepsinin altını yağlıyorum. Önce bir adet kuru yufka saracağım. Daha sonra haşladığım yufkalarımı üzerine getireceğim. Bu arada arkadaşlar kıymamız kavruldu. Peynir ve maydanozumuzu da hazırladık. Evet arkadaşlar, yufkamızı şu şekilde sıcak suda haşlıyoruz. Daha sonra soğuk suya alıyoruz. Açtırıyoruz. Şu şekilde suyunu alıyoruz. Tepsimize 2-3 kaşık kadar tereyağı ve sıvı yağ karıştırarak erittim. Onu ilave ettikten sonra yufkamızı üzerine açıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiç yırtılma, dağılma olmadı. Şu şekilde sarıyorum. Tekrar yağlıyorum. Ve diğer yufkamı suyun içerisine alıyorum. Şu şekilde 1-2 saniye kadar suyun içinde kalsa yeterlidir. Bu arada arkadaşlar içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Onu söylemeyi unuttum kaynar suyumun içerisine. 6 tane yufkamı haşladım, altına serdim. Şimdi iç malzememi döküyorum. Yarısına kıymalı harç yaptım. Diğer tarafına da maydanozlu peynir yaptım. Şimdi şu şekilde böreğime yayacağım arkadaşlar. Böreğim çok lezzetli görünüyor şimdiden.
Kesinlikle denemelisiniz. Tavsiye ediyorum sizlere de. Evet, şimdi diğer tarafına da maydanozlu sosumu, peynirimi ilave edeceğim. İçerisine biraz beyaz peynir, biraz da kaşar rendeledik. Bu şekilde. Şimdi tekrardan yufkalarımı haşlayarak üzerine sereceğim arkadaşlar. Suyunu iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra böreğimizin üzerine seriyoruz. Şu şekilde üzerine getirdik yufkamızı ve biraz yağlıyoruz. Yağ oranını da siz kendinize göre ayarlayın. Çok fazla yağlı da olmasın. Zaten kıymalı harcımıza bir miktar yağ da dökmüştük. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Bittikten sonra pişirmeye bırakacağız. Hanımlar, böreğim hazır ve şimdi pişiriyorum. Evet hanımlar, böreğim fırından çıktı. Şu şekilde deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İnanın bana şu an nefis görünüyor. Tadı da, kokusu da, görüntüsü de harika. Görüşmek üzere.